Sana bir şey sormak isterim baba.
Hayır olsun yavrum, sor bakalım.
Dervişler evlenemez mi?
He, soruyu değil de sorduran sebebi daha çok merak ettim şimdi.
Tekkedeki derviş birini sevse ya da kız bir derviş sevse...
Şun Allah'ın yarısı. Hatta şu çarşının neredeyse tamamı Taptuk Efendi'nin dervişidir kızım. Hiç evlenmez olurlar mı? Katolik rahipler gibi değildir onlar.
Ne olur o vakit kız ile derviş evlenirse?
Severlerse seyran olur, sevmezlerse cehennem olur. Başka ne olacak? Bırak sen onu bunu da. Kimdir kimlerdir bunları sormana sebep?
Baba, benim bir bacıma varmam lazım.
E hani o gelecekti yavrumu?
Yok, gelemez o. Benim bir hemen varmam icap eder.
Ha, güzelin kim olduğu anlaşıldı. Derviş kimdir acaba? Sen onu de bakalım.
Vardım ilettim emrinizi Mesud Ağa'ya şeyhim.
Emir değil, ricadır. Emirle demir dövülür mü? Başkaca malumatın yok mudur bize?
Yolda Zahireci Remzi çevirdi. Hesap meselesi yanlış anlaşılmıştır. Şeyhime açık açık anlatmaz isem gönlüm feraha ermez der. Akşam huzura gelmek ister.
Haber edin sonra gelsin. Zira bu akşam başkasını bekleriz.
Hoş gelmişsin kızım.
Hoş görmüşüz hanım anam. Bacım nerededir?
Arkada.
Kira?
Sen gelmezsen ben gelirim.
Otur hele.
İnan pek halsizlik çekerim.
Sana mutlu olacağın haberler getirdim.
Ne bilirsin ki ne ile mutlu olurum.
Yunus dönmüş. Çarşıda gördüm.
Bilirim zaten. Dervişler konuşurlar idi.
Dergaha mı dönmüş?
Yok, sanmam ki dergaha dönmüş olsun. Belli ki bir işi vardır. Belki de dergaha da uğrar gelmiş iken.
Biz arkadaşız. Bilmez miyim? Görmez miyim? Anlamaz mıyım sanırsın bacım?
Neyi? Ne var ki anlayacaksın?
Dilin inkar eder de gözlerin de dilinin inkarını inkar eder.
Bir şey inkar ettim yoktur Kira. Asıl sen olmayan şeyleri icat etme.
Sen inkar etmezsen ben de icat etmem.